Merhaba dostlar. Bugünkü videomun konusu akraba nefreti. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şu an bayram dönemindeyiz ve birçok bayramda, yılbaşında, ne bileyim evlilikte, nişanda sürekli insanların, akrabaların birbirine yakın olduğu, sürekli zaman geçirdiği bazı dönemler oluyor. Ve büyük çoğunluğunuz buna maruz kaldığınız zaman canınız sıkılıyor değil mi? Şu an mesela evinize gelenler gidenler var veya siz gidiyorsunuzdur, anne babanız zorluyordur, bakın onlar geldi biz de gitmeliyiz. Hani iki tarafı da olur ya bayramlarda falan da. Bu iş böyle gerçekten bizim toplumda. Ama şuradan başlayacağım. Bildiğiniz gibi Türkiye'deki birçok şehre gidin. Türkiye'nin yüzde doksan dokuzu diyelim. Toplum gerçekten insanı boğuyor. Birçok dayatmalar var. Birçok defa insanların üstüne gidebiliyorlar. Senin benim gibi insanların üstüne geliyorlar. Non-teist olduğunu söylememene rağmen şu soruyu da soranlar var. Ya ne yapıyorsun? Namaz kılıyor musun? Oruç tutuyor musun? Oruç, oruç niye tutmuyorsun? Bakın arkadaşlar, akrabalardan ben bunu elli milyon defa duymuşumdur. Ha şu an kimseden bir şey duymuyorum çünkü gitmiyorum bir yere. O dönemler ama sürekli bu sorular vardı. Kim seni görse saçın niye uzun? Üniversite niye hala devam ediyor? Neden sürekli okulunu erteliyorsun? Hani buna benzer bir sürü şey açıklamak zorunda kalıyorsun. Bir noktada ben şey dedim arkadaşlar. Neden ben kendimi insanlara açıklamak zorundayım? Neden bir şeyleri kanıtlamak zorundayım? O insan bana bir soru sorduğu zaman şunu demeliyim mesela, değil mi? Seni ilgilendirmiyor ki. Sana bunu anlatmam benim ne işime yarayacak veya senin vereceğin kafaya benim ihtiyacım var mıdır? Zaten şöyle bir şey var. Cahil insan sürekli başkalarına akıl verir. Kendi hayatında bir bok yapmaz, hiçbir şeyle uğraşmaz ama sürekli diğer insanlara, özellikle gençlere şunu yapın, şu bölümü okuyun, şu işe girersiniz, bakın şöyle bir kız arkadaşınız olsun, şu zamanda askere gidin bilmem ne, bir sürü şey sıralayabilirsiniz. Akrabaların genelinde bu var. Sizin eve gelen insanlardan biraz bahsedeyim ki bunda yüzde yüz kesinlikle haklılık payım olacak. Kendi başımdan da geçenler var ama etraftan gözlemlediklerimden başlayacağım. Zaten sosyal eleştirmenlik burada devreye giriyor. Senin evine gelenler var. Böyle amcan olsun, ne bileyim teyzen olsun, hani yakın akraba, birinci derece akraban veya ikinci derece. Gelip sürekli sana okulun nasıl gittiğini soruyorlar. Atıyorum üniversite öğrencisisin, son sınıftasın, lisans bitiyor. Okulunu bitiriyorsun, eyvallah, çok güzel bir bölüm bitirdin. Peki bitirdikten sonra ne yapacaksın? Bence hemen askere git, askere git. Başkası da lafı böyle, askere hemen gitmesin, önce bir işte çalışsın, kendine tutunsun, ondan sonra gider altı ay yapar veya bedelli öder. Biri de böyle diyor. Bir taraftan da şunu söyleyen oluyor hep. Sen acaba kaç yaşında evleneceksin? Bak üniversite bitti ama sen yirmi dört yirmi beş yaşında kazık kadar bir erkeksin. Kadınlardan değil de erkeklerden, yani erkek olduğum için oradan örnek veriyorum.
Sürekli bu tür baskılara maruz kalıyorsun. Ana babaların büyük çoğunluğu bunu yapıyor, evet, ama benim anne babamda öyle bir şey yok. Akrabalardan sürekli bunu görüyorsun ama. Bakın ben burada yayın yapıyorum, video çekiyorum, kitabımı yazmaya çalışıyorum. Birçok insanın ne düşündüğünü biliyorum benim hakkımda. Ne diyorlardır biliyor musunuz? Ya bu da depresyondayım falan diye yalan söylüyor. Kendine YouTube'da bir şeyler yaptığını söylüyor. Halbuki adam gibi dışarıda doğru düzgün bir işte çalışsa, adam gibi bir kız bulsa, kendine güzel bir hayat kursa daha mutlu olur. Herkes böyle düşünmüyor ama, değil mi? Bizim gibi insanlar, belli bir zekaya sahip insanlar kalkıp da böyle bir ülkede, böyle bir düzende evliliğin, çocuğun ne kadar zor olduğunu, iş hayatının ne kadar kötü olduğunu, yani hem parasal anlamda, ondan daha beteri senin birlikte zaman geçirdiğin insanların aptal olması, onların kahrını çekmek. Bir sürü sebep sayılabilir. Onlar işin çok kolayına kaçıyor arkadaşlar. Bizim toplumumuz zaten yıllardır her zaman böyleydi. Hiçbir zaman bir değişime gitmezler. Ben her zaman diyorum ya, Türkiye toplumu dünyaya kapalı yaşıyor. Birçok şeye kulaklarını kapatıyorlar. Böyle insanlar olduğumuz için zaten gelişemiyoruz. Hani bir eşik var, o eşiği hiç geçmiyoruz arkadaşlar. Bu bizim belki de en büyük kusurlarımızdan biri. Atıyorum adam home office, evden çalışıyor. Senin akraban geliyor, onun ne olduğunu bile bilmiyor. Evden çalışmak ne? Hani o kafaya giriyorlar. Zannediyorlar ki iş hayatı, para kazanmak sadece dışarı çıkıp bütün gününü bir yerde geçirmek. Adamlar öyle zannediyor. E peki bizim gibi insanlar ne istiyoruz? Özgürlüğümüzü elimize alalım. Aptal aptal insanların kahrını çekmeyelim. Bunu ben de düşünüyorum. Biliyorum ki siz de düşünüyorsunuz. Özellikle bir de Türkiye'de arkadaşlar. Elimden geldiği kadar ben eskiden çok fazla tartışıyordum insanlarla. Bir şey söylüyor. Ya diyorum hani benim okulu bitirmem veya ne zaman bitireceğim senin için niye bu kadar önemli? Hep ben bu soruyu sorardım. Kız arkadaşın var mı? Olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Sana ne faydası var? O zamanlar da aslında biraz pragmatik yaklaşıyordum birçok şeye karşı da. Hani benim hayat arkadaşımın olmadığını söylediğim zaman da şöyle bir şey oluyor. Ya ne demek kız arkadaşı yok? Herkesin bir arkadaşı vardır. Sen salak mısın? Demek sen yeterince sosyalleşmiyorsun bilmem ne. Bu tür şeyleri söylüyorlar, evet. Peki bunların önüne nasıl geçebiliyordum ben? Hiçbir şey yapmayarak. Ya tamam diyorum Orhan, yarım saat sonra zaten kalkıp evden gidecekler. Sus daha iyi. Tartışırsan iş daha da kötüye gider. Bakın şunu da yaptım ben. Din, siyaset. Bunlarla ilgili de tartıştığım oldu. Pişman oldum çünkü karşıdaki adam bir bok bilmiyor ki. Siyaset felsefesini bilmeyen, ahlak felsefesini bilmeyen, dini inançları doğru düzgün araştırmamış bir adamla kalkıp da ben niye tartışıyorum? Kendime kızıyordum.
İnsan birçok noktada kendine kızıyor. Ulan diyorsun karşıdaki adam bir bok anlamıyor. Hiçbir konuda doğru düzgün iki satır bir şey okumamış, sorgulama yeteneği yok, analiz yeteneği yok. Sen niye bu insanlara karşı bu kadar hani doğruculukla yaklaşıyorsun? Rasyonel zeka. O adamların ondan arkadaşlar <laughs> etrafınızdaki birçok insan öyle ama evinize gelen akrabaların büyük çoğunluğu böyle. yüzde doksan dokuzu. Zaten bir insan iki dakika konuşsun, onun nasıl bir insan olduğunu anlarsınız. Bu kadar net bir şekilde. Bir insan her konuda, siyaset olsun, din olsun, başka bir şey olsun, kesin konuşuyorsa böyle kesin bu doğrudur, o insandan bir hayır gelmez zaten. Bunu ben çok görüyordum karşılıklı tartışmalarda. Adam bir şey söylüyor sanki onun en doğru olduğunu kabullenmiş. Ben bazen hatta şey diyordum o insanlara. İnsanın fikirleri olabilir ama senin gerçeğin olamaz. Atıyorum dünyanın yaşı. Ya dünyanın yaşı benim e, fikrimce üç milyar yıl ya. Hani o kafayla bakıyor birçok insan arkadaşlar. Kendi fikirlerini gerçek zanneden ve çok doğru zanneden bir milletiz biz. Ve akrabalar genelde geldim bunu yapıyorlar. Bakın ben üniversiteyi bitirdim falan. O dönem zaten depresyona girdim de anlatıyorum yirmi beş yirmi altı yaşında. Bana hep soruyorlardı Orhan ne yapıyor, Orhan ne yapıyor, Orhan ne yapıyor? Benim ne yaptığım niye bu kadar önemli? Bizimkiler de soruyordu hatta ya şunlar şunlar soruyor. Yarın öbür gün buraya da gelebilirler. Hani onlara karşı biraz hani yumuşak ol, tartışma. Bir şekilde alttan al. Ben de diyordum ki ne? Karşıdaki adam bana saygı duyacaksa ben saygı duyarım. Çünkü bizim öyle bir huyumuz var yetişkinlerde özellikle. Anne babalar çok çocukların üstüne gider. Bakın onlar sizden yaşça büyük. Ne derlerse desinler saygıda kusur etmeyin. İyi de bir adam gelip beni eziyorsa, yirmi beş yaşında adamım mesela. O adam bana saygı göstermiyorsa ben niye ona göstereyim? Saygı göster ki ben de göstereyim değil mi? İç işlerine karışmayacaksın. Ya sen şunu yap, bunu yap. Belki şunu yapsan daha iyi olur diye bir akıl verebilirsin, ona da okey. Ama kalkıp da sen şunu yap, bunu yap, senin gittiğin bölüm bir boka yaramaz. Okuldan sonra iş bile bulamazsın. Gel sana şurada bir iş verelim. İş verelim dediği de beden işçiliği arkadaşlar. Adam dört yıl üniversite bitiriyor. Elin adamı geliyor buraya bayramda veya bir yerde. Hiç hayatın boyunca doğru düzgün görmediğin ya da belki seneden seneye bayramda gördüğün bir adam. Gel seni şurada bir işe aldıralım, kadrolu bilmem ne, partilerde tanıdığım var. Vardır böyle insanlar sizin de. Benim de karşıma çıkıyordu. Tamam da dedim ben bu üniversiteyi niye bitirdim? Hani o kafaya giriyordum sürekli. Bir taraftan da şey diyordum. Çünkü böyle insanlar cümleyi şöyle bitiriyor.
Beni bir gün ara, yanıma gelirsin, bir şekilde oraya gideriz. Evet, seni öyle işe aldıracak. Beni ara, hani bu şey, ben seni o işe sokuyorum. Bakın arkadaşlar, akraba nefreti burada bile başlar. Sana bir iş bulur, sen o işte belli bir zaman geçirirsin. Sürekli ona buna, diğer akrabalara, bakın benim sayemde adam oldu, benim sayemde bir iş sahibi oldu. İleride burnu kalkarsa bile benim sayemde olacak. Bu kafaya girenler var. Ben hayatımda hiçbir zaman gidip de herhangi bir akrabadan veya birinden iş konusunda yardım istemedim. Ha böyle dolaylı yoldan birileri bir şey söyler. Ya şurası işçi arıyormuş. Hiç gittin mi oraya? Hani bakarım falan. O kafada tabii ki ben de öyleydim. Çünkü parasız olduğum dönemler çoktu. Ölüyordum on yedi on sekiz yaşından yirmi üç yirmi dörde kadar. Baya kötüydü yani o dönemler. Hem iş hem okul dönemi. Çalıştığın halde paran yok arkadaşlar. Neyse oraya girmeyelim. Böyle bir şey yaşadım mı ben? Yaşayacaktım neredeyse. Başkalarının bulduğu işler yeri gelir senin yüzüne kakarlar. Adam sonraki yıl bayramda gelir. Ya der ki biz seni işe soktuk. Sen üç ay çalışmışsın çıkmışsın. Niye çıktın oradan? Bir de bu muhabbet başlıyor işte. Sen diyelim işi beğenmedin veya çalıştığın ortamı sevemedin veya parası az geldi. Bir şekilde bırakıyorsun. Sonra iş yerinin patronuna ben mahcup oldum. Sen niye bana sormadan bırakıyorsun? Sana ne güzel iş bulduk. Bir şekilde bir yerlere ilerlemene sebebiyet verdim. Okulu bitirmişsin, zaten o bölümle ilgili bir şey yapamayacaksın. İyi de kardeşim tamam da evet sen bir iyilik yaptın diyelim. Bana bir iş buldun. iki üç ay gittim. Bana göre olmadığını fark ettim. İşi güzelce bıraktım. Hani onlara söyleyerek bir de çoğu insan hani işi bırakacağını son anda söyler ya. Bir buçuk iki ay öncesinden söylediğini düşünelim değil mi? E öyle bir şey olduktan sonra sana laf söylemek düşmez ki. Onun gocunduğu şu oluyor. Benim soktuğum işten neden çıkabilirsin? Niye çıkabilirsin? Onu sürekli soruyorlar çünkü insanlara. Eminim bunu bu videoya denk gelecek insanların beş yüz kişi izlese bunun dört yüz elli tanesi böyle bir şey yaşamıştır. Başkaları seni işe sokuyor. Ondan sonra akrabalardan zaten daha da çok nefret etmeye başlıyorsun. Ben hiçbir zaman bana akıl verilmesini sevmezdim. Hala da öyleyim. Şöyle bir şey var. Aptal insanlardan akıl almak, onları dinlemek hoşuma gitmez. Karşıma Celal Şengör'ü getir. Saatlerce dinlerim kardeşim adamın bilgisini, görgüsünü. İlber Ortaylı mesela. O adamların belli bir seviyesi var. O adamlardan benim öğreneceğim çok şey var. Ama hayatı boyunca iki satır okumamış bir akrabadan, seni işe sokalım diyen adamdan ne bekleyeceksin?
Adam hayatı boyunca namaz kılmaz, oruç tutmaz. İslam dininin ne kadar güzel olduğunu anlatır. Ne kadar hayırlı olduğunu. Bak bu sabah bayram namazına gittim. Her sene sadece bayram namazında camiye gider. Ama İslam dinini en iyi o biliyordur. Ben bir şey söylesem dinle ilgili, ya şu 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 şöyle değil aslında desem, sen bilmiyorsun. Ben senin dayınım, amcanım, bilmem neyinim falan diye üstünü kapatabilirler. Hani bir şekilde seni ezmeye çalışıyor. Ulan bu çocuk konuşursa rezil oluruz. Hani benden daha bilgili gibi görünüyor. Kafasına giriyorlar. O yüzden sizi susturmaya çalışıyorlar. Bizim toplumda en kötü olan şeye geldik arkadaşlar. Akrabaların hepsinde var bu. Bir insan sizden yaşça büyükse o daima haklıdır kafası. Bu ne kadar kötü değil mi? Gençler bizden daha iyi bilemezler. Şu pencereden bakalım ama. Belli bir yaşa kadar gelmiş, elli beş altmış yaşına kadar. Sorgulamayı bilmese bile, o döneme kadar doğru düzgün bir bok okumasa bile birçok gence göre bazı tecrübeleri edinmiştir. Evet, eyvallah. E bir zahmet altmış yaşında bir adam onu yapsın değil mi? Onun dışında bilgi anlamında, araştırmak anlamında gençlerden çok aşağıda kalıyorlar yetişkinler. Ama bir şekilde biz büyüğüz, en iyisini biz biliriz. Şu okula gidersen daha iyi olur, bak şu komşunun oğlu şöyle şöyle yaptı. Sürekli kendi çocuğunu başkalarıyla kıyaslamak, onlar da zaten akraba nefretinden kaynaklanıyor. Sen orada değilken belki sürekli seninle ilgili konuşuyorlar. Anneni babanı dolduruyorlar. Ya bakın bizim oğlan üniversiteyi bitirdi, kendine doktor oldu veya öğretmen oldu. Sizin çocuk üniversiteyi bitirdi, ne yapıyor? İşsiz işsiz dolaşıyor. Gitsin asgari ücrete bir yerde ne bileyim kasiyerlik yapsın. Öyle öyle dolduruyorlar, sonra ana baban da sana patlıyor. Bak elin oğlu, teyzenin oğlu, amcanın oğlu, halanın oğlu falan gidip adam gibi iş buldular. Yani bir şekilde K P S S'den atandılar, memur oldular. Sen niye bunu yapmadın? Bir taraftan şey diyebilirsiniz, abi tamam eyvallah, hani bir taraftan haklılık payları yok mu? Haklılık payları olabilir ama kullandıkları dil yanlış. Sen onlar gibi bile olamıyorsun. Senden bir bok olmaz. Babalar genelde bunu çok yapıyor. E sen bu çocuğa öyle yaklaşırsan zaten çocuk hiçbir şey yapmak istemez ki. Onun yaşama sevincini, umudunu öldürüyorsunuz siz. Bunu yapmak o çocuğa ne kazandıracak ya? Sadece kaybettirecek. Niye sürekli bu kapıdan bakmak zorundayız biz? Niye çocuklarımıza bu kadar az değer veriyoruz? Niye sürekli onları ezmeye çalışıyoruz? Akrabalar geliyor senin gözünün önünde çocuğunu eziyor. Sen sesini çıkarmıyorsun, demiyorsun. Benim çocuğum iyi yerlere gelecek. Şu an belli bir depresif dönemden geçiyor. Evet, istediğiniz her şekilde çocuğunuzu savunabilirsiniz herkese karşı. Ama ana babalar bunu yapmıyor. Sizi akrabalara ezdiriyorlar. Bunun neticesinde akrabalardan nefret etmeye başlıyorsunuz. Akraba nefretinin en temelinde bu yatıyor. Ana baba savunmaz, karşındaki seni paramparça eder.
Karşılığında bir şey söyleyeceğin zaman da biz büyüyüz, büyüye saygı göster. Siz gösterin, bak bak laflara bak, biz gösterecekmişiz. Biz büyüyüz, biz yetişkiniz, elli yaşında altmış yaşında adamlarız. Sen yirmi üç yirmi dört yaşında bize mi öğreteceksin hayatı? Bizim bildiklerimiz var, tecrübelerimiz var. O yüzden sana bir şeyler anlatıyoruz. Bu kafada insanlar arkadaşlar, bunlara zaten hiçbir şey anlatamazsın. Bilimden mi bahsedeceksin, felsefeden mi, sanattan mı, neden bahsedeceksin? Adamlar doğru düzgün hiçbir şey öğrenmemişler. Hayatları boyunca ot gibi yaşamışlar ve niyeyse o cehaletin verdiği bir şey, kendilerini bizden üstün görüyorlar. Cahil adam kendini insanlardan üstün görür. Ben çoğu zaman diyorum ya, bir insan bilgi sahibi oldukça ne kadar bilgisiz olduğunu fark eder. Sen okudukça ne kadar çok şeyin okunabilmesini falan kafanda hayal ediyorsun. Ama bir şekilde insan ömrü zaten yetmeyecek buna. <laughs> Akraba nefretinin bir taraftan bakarsak bu da doğru aslında. Adamlar kendilerini bilgisiz görmezler. Yaşın vermiş olduğu demek bir şey varmış arkadaşlar. Bir bilgi seviyesi varmış. Adamlar bir şekilde onu bize <laughs> göstermeye çalışıyor. Ana babalardan arkadaşlar çok yakındım. Biliyorum anne babalar üzerine ben çok fazla aile ilişkileriyle ilgili konuşuyordum. E benim gözlemim bu zaten. Benim yaptığım bir nevi iş oldu benim için YouTube'da bunu yapmak. Normal hayatımda da insanlara anlatırdım YouTube öncesinde. Ama böyle bir platformda en azından bunları anlattığım zaman büyük çoğunluğunuzun benzerlik göstereceğini biliyorum. Diyorum ya ben sürekli. Bu kamera karşısında konuşan benim ama siz konuşuyorsunuz aslında. Ben senim, yani biz aynıyız, biz böyle insanlarız. Birbirimize benzeyen, birbirimizi anlayan insanlarız. Bu kamera karşısında konuşan sadece ben değilim. Binlerce insan konuşuyor. Biz bir bütünüz. Bu insanlara karşı bir şekilde tavrımızı net koyalım. Bakın burada bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ben tavrımı net koyarım. Karşıdaki adam bana saygı duyacak. Onun karşılığında ben de göstereceğim. Bana hayatımla ilgili ne yapmam gerektiğini söyleyemez, ahkam kesemez. Herkesin hayatı farklıdır. Belki benim bir sürü sorunum vardır. Belki hayatımda bir kadın vardır. Onunla aram bozulmuştur. O yüzden depresyona girmişimdir. İş hayatını pek düşünmemişimdir. Her şey olabilir. Sen senede bir defa gördüğün bir adama ne akla hizmet kalkıp da akıl verebiliyorsun. O cüreti kendinde gösterebiliyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Böyle insanlardan niye uzak duruyoruz? Bu yüzden işte. Niye mi akrabalara gitmiyorsunuz? Bu yüzden. Herkes kendini alim zannediyor. Einstein herkes. O kadar zekiler. Sorduğun zaman hiçbiri hayatında bir bok yapmamış. Hayatında başarılı olan bir insan, gerçekten kariyeri iyi olan, muhteşem bir akademisyen, profesör, doktor, doçent olan bir adam gelip bana ahkam kessin. Evet.
Şunları şunları yaparsan, gerçi onlar cahil olmaz o kadar, o ayrı da. Şunları şunları yaptım, ben başarılı oldum. Hani sen de şu yoldan gidersen başarılı olma ihtimalin daha yüksek olabilir. Bu güzel bir şey, bu fikir güzel bir şey. Ama zorla aptal aptal şeyleri dayatmak. Bakın ben YouTube'a ilk başladığım dönemlerde bile benim kulağıma geliyordu. Ya şöyle bir iş var, acaba Orhan'a söyleseniz gider mi? Bizimkilere söylüyorlardı. Ben de dedim ki anne ben YouTube'a başladım. Bunu ciddi bir iş haline getireceğim. Takipçiler artacak. Buradan gelir elde etmek istiyorum. Depresyon hastasıyım. Gidip başka insanların kahrını çekmek bir tarafa. İş hayatının ne olduğunu biliyorum. O insanlarla zaman geçirmenin, eğer ki böyle yaratıcı bir şeyler yapmak istiyorsan seni zaten tatmin etmez. İkincisi, başkasının bulduğu işe ben hayatta gitmem. Her seni gördüğünde ulan bu adam da benim sayemde adam oldu diyecekse bir adam, neden öyle bir şey kabul edeyim? Ciddi ciddi bunu düşünüyordum çoğu zaman. Karşımda kim gelirse tartışıyordum zaten. Diyordum kardeşim ben kendi yolumda ilerliyorum. Evet şu an bir şey yapmıyorum ama yapacağım şeyler illaki belli olacak. Hayat bize ne yapmamız gerektiğini gösterecek arkadaşlar. Burada bunu da vurgulamak istiyorum aslında akraba nefreti dışında. Çünkü ben çoğu zaman umudumu kaybetmiştim yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz yaşında iki bin on sekiz iki bin on dokuz dönemlerinde. Çünkü ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Potansiyelini kullanmak var ya. Hayat illaki size ne yapmanız gerektiğini bir noktada gösterecek. Bunu ben, buna ben hiç inanmıyordum. Ve YouTube'a başladıktan sonra, kitabımı da yazmaya başladıktan sonra ulan dedim Orhan hayatında galiba bir şeyler düzgün gitmeye başlıyor. Akrabalar bir şekilde görüyor bunu. Bak arkadaşlar büyük çoğunluğu izliyor mesela beni. Anlattıklarımdan umarım bir iki bir şey anlıyorlardır. Bu videoya denk gelenler de illaki olur. Onlar da izlerlerse ne mutlu bana. En azından etraflarındaki insanlara veya yılda bir kere gördüğü bir adama karşı bu şekilde yaklaşmasınlar diye bu videoyu çekiyorum zaten. Anne babanıza, etrafınızdaki bütün insanlara arkadaşlar, daha doğrusu ana babanıza bu videoyu izletebilirsiniz. İlla ki onlar da biliyordur ama bir şekilde sırf karşı taraf onları hani mutsuz edecek ya, bir şekilde tartışacaklar ya seni savunursa. Sırf bu sebeple bile bu videoyu izletmelisiniz. Elimden geldiği kadar zaten insan ilişkilerinin Türkiye'de ne kadar sıkıntılı olduğundan bahsediyorum. Ana baba çocuk ilişkisinden sürekli bahsediyorum. Diğer ins-, kadın erkek ilişkisinden her şey sıkıntılı Türkiye'de. Adam gibi bir şeyler öğrenip, yani iki insanın karşı karşıya oturup da anlaşabileceği şeyler çok az. İkili ilişkilerde zaten niye bu kadar sıkıntı oluyor? Bunun en büyük sebebi insanların birbirini dinlememesinden. Akraba boyutu da bu işte.
Akraba karşı tarafı dinlemiyor ki. Annenle konuşuyor. Ya senin çocuk da hiçbir şey yapmıyor ya. Sürekli laf sokuyor annene. Ana babayı da kötü durumda bırakıyorlar işte. Akrabalar bir gidiyor, bakıyorsun annenin yüzü düşmüş. Niye? Oğlum el alemi çocuğu ne kadar güzel iş kurmuşlar. Çolukları çocukları var. Sen de bütün gün odandan çıkmıyorsun. Bak senin yüzünden kadın geliyor bana laf söylüyor, karşılığında bir şey diyemiyorum. Ben de şey derim. Niye bir şey diyemiyorsun? Benim oğlum yapar, benim oğlum eder, şunları şunları yapacak, başarılı olacak, kafası çalışıyor. Bu tür şeyleri söylemek lazım zaten. Susarsan karşı taraf daha da çok konuşur. Sanki kendi çocukları çok iyi bir halt etmiş gibi. İnsanların bunu büyütmesini de anlamıyorum arkadaşlar. Bizim ülkenin insanının başarı anlayışı memur olmak. <laughs> Bakın arkadaşlar, burada hani tenzih ediyorum bazı arkadaşları. Memur olan insanlara laf atmıyorum. Yani insan otuz sene sürünüp de bir işe giriyorsa illaki hak ediyordur. Ama benim ve sizin gibi insanların başarı anlayışı farklıdır. Ya bir sanatçı olursun, ya felsefe profesörü olursun, yirmi tane kitap yazarsın. Benim başarı olarak gördüğüm şey bu. Bir şekilde ortaya üretken bir şeyler yapmak, yani zamanını verimli geçirip bir şeyler üretmek. Bunun dışında herhangi bir şeyi başarı olarak görmüyorum. Senin dışarıda bir iş karşılığı aldığın maaş senin hayatını devam ettirecek. Onun dışında bir anlamı yok ki. Eğer başka bir şey yapmıyorsan, yaratıcı bir şeyler. Burası böyle. Akrabalara bunu anlatamazsın işte. Adamların kafasını çalıştığı tek nokta dışarıda bir yerde çalış, evlen, çocuk yap, yaşlan, öl. Yani hayatlarının amacı zaten din. Öldükten sonra cennete girme fikri. E, non-teist bir adam nasıl olacak da bu akrabalara bir şekilde kendi perspektifinden bir şeyler anlatmaya çalışacak? Olur mu? Olmaz. Bu tür insanlardan elimden geldiği kadar ben elimi eteğimi çektim. Kimseye bir şey açıklamak zorunda değilim, anlatmak zorunda değilim. Karşı taraf da bir şekilde bana saygı duyacaksa insan gibi anlatırım. Duymuyorsa hiç umurumda olmaz. Ezer geçerim. Benim karakterim bu arkadaşlar. Neden böyle olmak zorundayız ama? Onlar bizi bu duruma getirdi. Şey diyoruz ya biz bazen, mütevazi olacağınıza kibirli olun, egoist olun. Mütevazı olduğun zaman en aptal bile, insan bile seni ezmeye kalkar, sana akıl verir. Ciddi ciddi bizim toplumda öyle. Cahil adam mütevazi davranırsan adama karşı sana akıl vermeye başlar ve kendini daha da ezik hissedersin. Hiç gerek yok arkadaşlar böyle şeylere. Olduğunuz gibi davranın, doğru bildiğiniz fikri savunun, hayatta yapacaklarınız illaki belli olacak. Bu konuda bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu net olarak söylüyorum. Hayat size ne yapmanız gerektiğini gösterecek. Depresyonda olan, işsiz olan, okula gitmeyen, hani yarını görmeyen, intihar düşünen, bunları hepiniz için söylüyorum. Beni de izlemeye devam edin. En azından bu kardeşiniz bir dönemler O yollardan çok geçtim arkadaşlar. Benim şu an burada oluşum bile mucize. Hani intihar etmemiş olmam. O kadar kötü dönemlerden geçtim. Ama bir şekilde ayakta kaldım. Çünkü bir umudum vardı. Ben hani hayat bir şekilde bana bir şeyler gösterecek kafasındaydım. Ve gösteriyor da yavaş yavaş. Umarım bu platformda da hani daha güzel işler yapılabilir. İlerleyen zamanlarda mental sağlık biraz daha iyi olursa daha güzel videolar çekilebilir. Daha çok insana ulaşılabilir. Yazdığım kitabın bir anlamı olabilir. Bunları yapabilmem için özellikle böyle insanlardan uzak durmam lazım. Size de tavsiye ederim. Ha sizi zorluyorsa ana babanız, ana babanızla da bu konuyu oturup konuşabilirsiniz. yirmi beş otuz yaşında bir adamı herhangi bir şeye zorlayamazsın. Artık o eski çocuk, beş altı yaşında çocuk değil, kolundan tutun da zorla oraya, oraya buraya götürün. Bunu da çoğunuz yaşıyorsunuzdur değil mi? Çocukluğu insan düşünüyor, anne babasına bile kızıyor. Niye bizi zorla götürüyordunuz, gitmek istemiyorduk falan diye. Neyse arkadaşlar, konuyu burada da toparladım, kapatayım. Akraba nefreti başlığı altında paylaşacağım. Bayram olduğu için bu videoyu şu an izlemeniz sizin için daha iyi olacak. Belki bu videoyu izledikten sonra evinize akraba kolu komşu gelecek. Komşuların büyük çoğunluğu da öyle de ben akrabalara değindim sadece bu videoda. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirsiniz. Onun dışında sevdiğiniz, saydığınız, bizim kafada olan insanlara kanalı önerirseniz bana faydası olur küçük de olsa arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.